Merhabalar arkadaşlar, bir T Y T, bir A Y T soru çözüm videolarına devam ediyoruz. on dokuzuncu Paraf yayının T Y T denemesiyle başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Yukarıda verilen maddelerden hangileri için atomlar arası kimyasal bağ türü doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Oksijenle oksijen arasında aynı atomlar arasında olduğu için apolar kovalent bağ vardır. Doğrudur. Suda arkadaşlar e, oksijenle hidrojen arasında polar kovalent, oksijen de ametal, hidrojen de ametal olduğu için kovalent bağ vardır. Farklı atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağdır. N A C L'de ise Na artı bir iyonuyla Cl eksi bir iyonu arasında iyonik bağ vardır. E, bu da doğrudur. Cevap o yüzden E şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuz şöyle. Etiketinde yukarıdaki işaret bulunan e, maddeler kimdir arkadaşlar bunlar? Tahriş edici. Değil mi? Tahriş edici madde anlamına gelir bunlar. Tabiatta bırakıldığında canlılara ve çevreye zarar verirler. Doğrudur. E, tahriş edici maddeler arkadaşlar. E, atıkları doğrudan lavaboya dökülmelidir. Hayır, böyle bir şey kesinlikle yapılmamalıdır. E, çevreye de zarar verir arkadaşlar bunlar. Sembol maddenin zararlı bir etkisinin olduğunu gösterir. Evet, yani zararlı grubunu da sayabiliriz. Zararlı, tahriş edici, dikkat edilmesi gerekiyor, çevreye zararlı şeklinde e, düşünebiliriz bu maddeleri, güvenlik sembolünü arkadaşlar. Ama e, lavaboya dökülmemelidir. Bu yanlıştır, diğerleri doğrudur diyoruz. Üçüncü sorumuz şöyle, e, hemen bakıyorum. Yukarıdaki kaplarda oda koşullarında bulunan çözeltileri üzerine verilen maddeler yavaş yavaş ekleniyor. P H değerlerindeki değişim. Arkadaşlar e, nötr bir çözelti, yani işte yedi olan bir e, P H yedi olan bir maddenin üzerine e, pH'ı yediden büyük olan bir madde ekleniyor. Doğal olarak yediden daha büyük bir sonuç, ortalama hani arasında bir değer olacak gibi düşünün. Artar. E, nötr bir maddenin üzerine baz ekliyoruz. P H artacaktır. Asitin üzerine baz ekliyoruz. Yani pH'ı yediden küçük olan bir şeyin üzerine e, yediden büyük olan bir şey ekliyoruz arkadaşlar. Ve böyle olunca doğal olarak P H yine artacaktır. E, N A O H çözeltisi baz, pH'ı yediden e, büyük bir e, madde. Alüminyum katısıyla reaksiyona girecek arkadaşlar. Alüminyumla sodyum hidroksit e, amfoter bir madde olduğu için kuvvetli bazlarla reaksiyona girecek. İşte e, N A üç A L O üç e, tuzu artı işte hidrojen gazı açığa çıkacak. Burada e, N A O H'taki O H iyonları azalacak. Bakın hidrojen gazına dönüşüyor. O yüzden e, O H iyonları derişimi azalması, bazlığın azalması, bazlığın azalması da pH'ın azalması anlamına gelir. Cevabımız o yüzden B şıkkıdır diyorum. Dördüncü soruya geçiyorum hemen arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi bize üç tane düzenek vermiş. Ayırma ünitesi. Neyi kullanıyoruz ayırma ünitesinde? Sıvı sıvı heterojen. Zeytinyağı su gibi. Süzgeç, yani işte bir katı sıvı daha çok karşımıza çıkıyor. İşte kum su gibi. E, ayrım, ayrımsal damıtma düzeni üçüncü şekilde de arkadaşlar neyi kullanıyoruz biz? E, sıvı sıvı homojen, alkol su gibi kaynama noktası farkından yararlanarak kullandığımız bir sistem.
Şimdi diyor ki bir karışımı bileşenle ayırabilmek için önce yukarıdaki düzenekte önce iki, neydi ikinci arkadaşlar? Önce süzüyormuş. Katı bir madde var muhtemelen arkadaşlar, çözünmemiş. Sonra bir ve en sonunda üç. Sonra demek ki iki tane de hatta üç tane sıvı var. Bu sıvılardan ikisi birbiri içinde çözünüyor, biri çözünmüyor. Yani şöyle düşünün. Burada işte alkol su karışımı var. Alkol su karışımı var. Burada da arkadaşlar zeytinyağı var gibi düşünün. Nedir? Zeytinyağı ile alkol su karışımını alıyor. Alıyor. Daha sonra alkol su karışımını ayrımsal damıtmaya düzenine koyup orada da alkolü suya ayırıyor. Böyle bir şey. Tabii sistemin ilk başında da içerisinde de kim var arkadaşlar? Yani burada mesela alkol, su, e, zeytinyağı, bir de kum olsun mesela. E böyle bir sistem düşünün. Yani bundan ayırmak yapıyoruz. Hangisi doğrudur? Üç farklı sıvı ve bir katından oluşan homojen. Homojen değil arkadaşlar. Burada ne var elimizde? E, süzme yöntemi yaptığımıza göre heterojenlik var. Yine ayırma hunisi kullandığımıza göre heterojenlik var. E, iki farklı sıvı ile iki farklı katından oluşan heterojen bir karışım diyor arkadaşlar. Üç tane sıvı, üç sıvı, üç sıvı bir katı olacak. E, şimdi C şıkkına bakıyorum. Bir bir içinde çözünen iki farklı sıvı ve bu sıvılarda çözünmeyen başka bir sıvı. Çözünmemiş bir katı. Evet arkadaşlar, tam olarak da istediğimiz bu. Yani işte kum katımız. E, iki farklı sıvı birbiri içinde çözünen alkol su ve bu sıvılarda çözünmeyen başka bir sıvı, işte zeytinyağı gibi olabilir gibi. Hani mantığı bu arkadaşlar. Cevabı C olarak zaten bulmuş olduk. Diğerleri de e, neden hatalı? İşte birbiri içinde çözünen iki sıvı, üç tane sıvı lazım bize. E, iki farklı katı, bir tane katı var arkadaşlar. Bu katıla çözülebilen sıvıdan oluşan homojen, zaten homojen olmaması gerekiyor. Peki beşinci sorumuza bakalım. E, sabit basınçta dakikada Q kalori ısı veren ısıtıcı ve ısıtıcı e, ve ısıtılan arı e, X katısının sıcaklık ısı değişimi. O zaman şurası ikinci dakika, burası altıncı dakika, burası on ikinci dakika, burası yirmi dördüncü dakika diyebiliriz. Çünkü e, dakikada Q kalori ısı veriyormuş. Şimdi kaynama noktası bu bir katı olduğundan ilk hal değişimi şurada gerçekleşiyor. Nereden anlıyorum hal değişimi? Sıcaklık sabit kalıyor. Burada da sıcaklık sabit kalıyor. İlk bölgede eriyor arkadaşlar. Erime noktasıdır T iki. Diğer noktada arkadaşlar kaynama noktasıdır. T üçte kaynama noktasıdır diyebiliriz. Zaten birinci öncüde sormuş onu. T üç sıcaklığı, evet, T üç santigrat derece kaynama noktasıdır. Tersten düşünürseniz yoğuşma noktasıdır. Erimesi için altı Q kalori ısı. Erime olayı iki Q ile altı Q arasında olduğu için dört Q harcanmıştır. Bu yanlış. İkinci ve altıncı dakikada aralığında madde erimektedir. Evet, yani erime anı arkadaşlar dakikada Q kalorisi verdiği için ikinci ve altıncı dakika oluyor. Bu da doğru. Cevap bir ve üç olacak. Altıncı sorumuz ne diyor bakalım. Diyor ki hazır gıdaların ambalajları üzerinde belirli bilgiler içeren etiketler vardır. Bu etiketlerde gıda maddesinin hangileri bulunur? Üretim ve son tüketim tarihleri olması lazım. Saklama koşulları olması lazım arkadaşlar. İçerdiği katkı maddenin ve bu maddenin E kodları, yani Europe tarafından işte mesela hazır gıdalarda arkadaşlar renklendiriciler E yüz ile işte E iki yüz arasında genelde işte koruyucu maddeler iki yüz ile üç yüz arasında gibi böyle kodları var. O E kodun hangi kimyasala ait olduğu biliniyor. Avrupa tarafından, Avrupa Birliği tarafından arkadaşlar e, kabul edilmiş kodlardır bunlar. E, ülkemizde de kullanılıyor. Yani bu da doğru cevap E şıkkı diyoruz. Peki son sorumuza bakalım. Tek atomlu X artı beş ve Y eksi iki iyonları ile ilgili demiş. E, bilgiler vermiş. X atomunun kütle numarası nedir? Nedir bu? X artı beş iyonumuz var. Bir de Y eksi iki iyonumuz var. İkinci periyotta bulunan soy gaz. İkinci periyot soy gazı iki, sekiz, on. Neon. E, elektron sayıları aynıymış. O zaman şöyle hemen sağ altlarına on yazdım. O zaman X atomu on beş protona sahip. E, Y atomu da sekiz. Şimdi yazalım şöyle. X on beş, Y sekiz nötr hallerini yazdım. Kütle numaraları toplamı kırk yediymiş. E, şöyle bir bilgi de vermiş. Üçüncü bilgiden yararlanacağız. X'in nötron sayısı Y'den e, sekiz büyüktür. Y'nin nötron sayısına A desem, şu ortaya yazıyorum. X'in nötron sayısı ne olacak o zaman? A artı sekiz olacak. E, nötron sayısıyla proton sayısının toplamı kütle numarası. Ne yapıyor burası? yirmi üç artı A yapıyor. Burası da arkadaşlar sekiz artı A yapıyor. Bu ikisinin toplamı da bana vermişti bakın kırk yedi olarak. O zaman e, yirmi üç artı A ile yirmi üç artı A ile sekiz artı A'yı topluyorum. Ve ne eşitliyorum? kırk yedi eşitliyorum. otuz bir artı iki A eşittir e, kırk yedi arkadaşlar. E, iki A eşittir buradan on altı, A eşittir sekiz. A'yı sekiz bulduk. Bizden ne istiyor? X'in kütle numarasını, yani yirmi üç artı A istiyor. yirmi üç artı sekizden X'in kütle numarası, nükleon sayısı otuz birdir diyoruz. Bir T Y T bitti arkadaşlar. Gelsin şimdi bir A Y T. Merhabalar arkadaşlar. Bir T Y T, bir A Y T soru çözüm videolarımıza A Y T on dokuzuncu denemeyle devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Atom numarası on yedi olan X elementi için, kendisi klordur, kim olduğunu da söyleyelim. E, yazalım hemen. X elementi on yedi, e, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş. Yazdım orbital dizimini. Temel hal elektron dizimi bir tane yarı dolu orbital. S tam dolu, S tam dolu, P orbitalleri tam dolu arkadaşlar. S orbitali tam dolu. üç P beşte bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi bir tane yarı dolu orbital var. Doğru. İyonik ve kovalent yapılı bileşikler oluşturur. E, kendisi bir ametaldir. E, metallerle iyonik bağ, e, ametallerle kovalent bağ yapar. Mesela işte sodyum klorür de iyonik bağlıdır. E, işte ne olsun mesela? E, klor kimle yapsın? Oksijenle mesela C L iki O yedi ki aşağıda da onu sormuş galiba. Evet. C L iki O yedi bileşiminde kovalent yapılı bileşikler oluşturabilir.
Ee, oksijenle oluşturduğu C L iki O yedi diyelim. Hani kim olduğunu biliyoruz ya artık. X iki O yedi bileşinin sulu çözeltisi asitik özellik. Evet, ametallerin oksijence zengin bileşikleri asitik karakter taşır. Ee, bir ekstra bilgi söyleyeyim ben size arkadaşlar. Burada normalde hani biz işte S O iki, S O üç, işte bunlar diyoruz, C O iki, işte N iki O beş gibi bunlar asitik oksit. Yani C O ama oksijence fakir, N O ya da N iki O oksijence fakir oldu. Bunlar nötr oksit. Şimdi mesela C L iki O bu mantıkla gidersek ne olmasını bekliyoruz? C L iki O'nun nötr oksit ama arkadaşlar C L iki O bu da asitik oksit. Yani halojenlerde oksijen sayısına bakılmıyor aslında. Onu anlatmaya çalışıyorum. Halojenlerde her halükarda e, asitik oksittir. Onu da ekstra bilgi olarak söylemiş olayım. E, ikinci sorumuz şöyle. E, X, Y, Z, T elementlerin ilk dört iyonlaşma enerji verilmiş. Şimdi X'in e, üçüncü ve dördüncü iyonlaşma enerjisinin olmaması, e, üçüncü ve dördüncü elektron olmaması, yani üçüncü elektron olmaması, iki elektronlu. O zaman arkadaşlar bu helyum. Bunu söyleyelim. Helyum atomu. sekiz A grubundaki soy gazımız. Mesela aynı mantıkla yürürsek dördüncü iyonlaşma enerjisinin olmaması Y atomunun üç tane elektron olduğunu söyler. Bu da lityum arkadaşlar üç tane elektrona sahip olan atomumuz. E nedir? bir A grubu, ikinci periyot bir A grubu elementidir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şimdi bunlara bakalım. Aradaki artış miktarı üç buçuk kat ve üzerinde ise grubunu bulabiliyoruz. Burada bakın beş yüz kabul etsem e, dört kattan biraz fazla. O zaman e, ciddi artış burada olduğu için bu bir A grubunda. T'ye bakıyorum arkadaşlar. E, iki kat işte den biraz düşük. E, burada e, büyük artış arkadaşlar burada bakın. bin dört yüzden yedi bin yedi yüze ikiden üçe geçerken böyle bir artış olduğuna göre demek ki bu nedir? iki A grubunda T elementi diyoruz. Peki hangisi yanlıştır? Y'nin elektron dağılımı iki S bile. Y'yi direkt bilebiliyoruz çünkü üç olduğunu biliyoruz. E, üç nedir? bir S iki, iki S bir. Doğru demiş. E, X birinci periyot iki A grubu değil. sekiz A grubu elementi arkadaşlar. Cevap Bursa. T küresel simetri, T kim? iki A. S iki ile bitecek. Tam dolu küresel simetrik. E, Z'nin atom çapı Y'nin atom çapından büyüktür. Z ve Y'yi kıyaslıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar e, yani mecburen arkadaşlar e, bir A'da olduğu için biri üstte biri altta olacak. Bunu bilebilir miyiz peki? Bilebiliriz. E, zaten e, yani Z element atomu hidrojen olamaz. E, lityum da olamaz. E, daha altta bir şey olduğu belli zaten. Yani Y ikinci periyotta olunca doğal olarak Z daha aşağıda bir yerde olacak. Kaldı ki şuradan da gidebilirsiniz. Yani birinci iyonlaşma enerjisine bakarsınız. İyonlaşma enerjisi çap ters orantılı. İyonlaşma enerjisi küçük olan Z'nin çapı daha büyüktür. Daha aşağıda olacağını oradan da gidebiliriz. O yüzden Z'nin atom çapı Y'den daha büyüktür. Doğru söylemiş. X'in değerlik elektron sayısı, evet helyum değerlik elektron sayısı ikidir. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olduğunu söylemiştik zaten. Üçüncü sorumuz gelsin bakalım ne istiyor? Basınç sıcaklık üçlü nokta faz diyagramı vermiş arkadaşlar. Tam şu ortası üçlü nokta, katı, sıvı, işte buhar, kritik sıcaklığın üzerinde de gaz. Peki hangisi yanlıştır? Saf bir maddenin faz diyagramı kritik noktası yukarıda verilmiş. Kritik nokta nerede? Şurası. Yani o zaman şöyle düşünün. Kritik noktanın E, şöyle şuradan da buradan birleştirelim. Bu bölgeler arkadaşlar e, madde nedir? E, bu bölgede arkadaşlar gazdır. Hani gaz kritik noktanın üzerinde olan sıcaklıklardır. Peki diyor ki T bir sıcaklığında dört milimetre civa. Şöyle bir yer olsun dört milimetre civa. T bir. Bakın hangi bölgeye denk düşüyor? Buhar. Ee, evet gaz halindedir diyor arkadaşlar. Yani buhar gaz karışık almış olabilir. Direkt söylemiyor da olabilir. Hani burada biz kalsın bir dakika. A şıkkını dokunmayalım. T dört sıcaklığında normal kaynama noktası diyor. Normal kaynama noktası yedi yüz altmış milimetre civa bir A T M. bir A T M'de bakın sıvıyla buharı ayıran bölge kaynama noktasıdır. O yüzden doğrudur. E, T üç sıcaklığında yedi yüz altmış milimetre civa basıncı sıvıdır. T üç ile T üçte yedi yüz altmışı çakıştırıyorum. Bakın hangi bölgeye denk düştü? Sıvı bölge. Doğru söylemiş. E, T beş sıcaklığında, T beş sıcaklığında yedi yüz altmış milimetre civa basınçta sıvı buhar dengesindedir. T beş ile yedi yüz altmışı çakıştırırsak arkadaşlar, yani buhar gaz bölgelerinde, yani e, den-, e, dengede nerede oluyor? Sıvı buhar dengesi tam eğrinin üzerinde olsaydı olurdu. Eğrinin üzerinde mi? Hayır. O zaman bariz bir şekilde arkadaşlar D şıkkı yanlış. Dediğim gibi yani burada buhar gaz ayrımına girmemiş arkadaşlar. E, sadece T bir ile dördü çakıştırırsanız nedir? E, sıvı olmadığını, katı olmadığını biliriz. Ama aslında ben gerçeğini söyleyeyim. Burası buhardır. Kritik noktanın üzerinde gazdır. Ama burada dediğim gibi bazen gazla buhar halleri birbiri yerine kullanılabiliyor. Aslında temel farkı var biliyorsunuz. Yani, e, basınç uygulandığı zaman, e, sıkıştırıldığı zaman sıvılaşabilen akışkanlar buharken sıvılaşamayan gazdır. Böyle bir ayrım vardır ama burada o ayrımı, e, önemsemeyip arkadaşlar direkt konuşmuş. O yüzden buna doğru diyeceğiz. Sonra da bakalım. E, üç noktası T bir santigrat derece ve beş milimetre civa basınç. Evet, tam, e, şu nokta arkadaşlar koyduğum yerde, e, maddenin üç fiziksel hali katı, sıvı, buhar üçü de aynı anda bulunabilir. Bu madde için bunu söyleyebiliriz. Dördüncü soruya devam edelim. Dördüncü sorumuzda saf X, Y, Z sıvıları moleküller arası et-, en etkin, e, zayıf çekim kuvvetleri aşağıda verilmiş. X'te London kuvvetleri, Y'de dipol dipol, Z'de ise hidrojen bağları varmış. Buna göre bu sıvıların karıştırılması oluşan karışımlar gibi. Örnekler verelim. Mesela ne olabilir? Karbon tetraklorür sıvısı olabilir değil mi? X mesela. Apolar bir madde. O yüzden London kuvvetleri. Dipol dipol mesela H C L sıvısı olabilir mesela. Hidrojen bağlı su olabilir mesela. Şimdi e, o yüzden e, Y ve Z polar maddelerdir. X ise apolar maddedir diyebiliriz. O zaman şimdi sorumuzda diyor ki e, X ile Y karışımı süspansiyondur. X, Y. Bunlar sıvı sıvı arkadaşlar. Biri polar, biri apolar. E, o yüzden süspansiyon yapan süspansiyon katı sıvıdır. Sıvı sıvı olan emülsiyondur. E, mesela X ile Z e, biri polar, biri apolar. Evet, bu emülsiyon yapar mesela. E, Y ile Z'ye baktığımız zaman X de polar. E, X de ne yapacaktır? Birbiri içine çözünce, çözünecektir. O yüzden çözelti oluşturabilir. O yüzden e, cevabımız iki ve üçtür diyoruz. Ama süspansiyon olabilmesi için biri katı, birinin sıvı olması gerekiyor. Katının sıvıda çözünmemesi. Kim gibi? İşte kum su gibi olabilir, e, çamur olabilir değil mi? Çamurlu su olabilir e, ya da o tebeşir tozu su olabilir, odun talaşı su olabilir. Katının sıvıda çözünmemesi durumda oluşan durumda süspansiyon.
Peki beşinci soruya devam edelim. A G C L tuzunun e, yirmi beş derece saf suda, yirmi beş derece sıfır bir molar N A C L çözeltisinde, yirmi beş derece sıfır iki molar A G N O çözeltisinde çözünürlüklerinin karşılaştırılması hangisini doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar ortak iyon çözünürlüğü azaltır. A G C L tuzuyla N A C L tuzunda klor iyonu ortaktır. E, A G N O üç ile A G C L'deki yine A G iyonu ortaktır arkadaşlar. Buradaki ortaklık sıfır bir molar klor iyonu ortaklığı vardır. Buradaki ortaklık ise sıfır iki molar A G artı bir iyonu ortaklığı var. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. O yüzden en iyi çözünürlük birdedir. Ortak iyon miktarı arttıkça, derişim arttıkça çözünürlük daha da azalır. O yüzden e, burada sıfır bir molar ortaklık var. Burada sıfır iki molar ortaklık var. Daha fazla ortaklık var üçte. O yüzden çözünürlüğü daha az olacak. bir büyüktür, iki büyüktür, üç. Yani cevabımız A şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuz gelsin bakalım. Ne istiyor altıncı soruda bizden? E, tek basamakta gerçekleşen tepkimelerin hangisinin hız bağıntısı yanlış verilmiştir diyor. Bakalım. E, girenlere göre alacağız. Gaz ve suda çözülmüşleri alacağız. Katı ve sıvıları almayacağız. S O ikinin derişiminin karesi çarpı O iki R eşittir K çarpı. Tamam, sıkıntı yok. Doğru yazmış. Burada almayacağız arkadaşlar katı ama R eşittir sıfır da demeyeceğiz. K, K ile doğru orantılıdır. Yani R eşittir K'dır diyeceğiz. Burada ise e, N H üç çarpı H iki O demiş arkadaşlar. H iki O almayacağız. Sıvı, sıvılar ve e, katılar alınmıyor hız bağıntısına. Gazlar ve suda çözülmüş olana girenlerine bakıyoruz tabii ki. Katsayıları üstü olarak yazıyoruz. Cevap C şıkkı. Diğerleri de hızlıca bakalım. E, kurşunu almamış, tamam. Bakır artı biri almış. Katsayısını kare olarak yazmış, tamam. Burada da fosgen gazını almış. R eşittir K çarpı C O C L iki demiş. Tamam, sıkıntı yok. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Suyu almaması gerekiyordu diyoruz. Yedinci sorumuz gelsin. Yedinci sorumuz aşağıda galiba. Evet. E, tepkimesi için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur arkadaşlar? Denge bağıntısı karbondioksitin karesi bölü karbon monoksitin e, derişiminin dördüncü kuvveti olacak. Böyle hani işte kök alma falan yapmayız arkadaşlar. Direkt bu şekilde yazmamız gerekiyordu. Bu zaten kesinlikle yanlış. Denge sabiti bir midir? Olabilir. Yani karbondioksitin derişiminin karesi bölü karbon monoksitin dördüncü kuvveti yaptığınız zaman belki sonuç bir çıkabilir. Olabilir de olamayabilir. O da kesinlikle doğru olduğu için almayacağız burada. Heterojen midir? Gaz, katı, gaz. Evet, farklı fiziksel haller bir arada olduğu için kesinlikle heterojen bir dengedir. Cevabımız yalnız üç olacak. Sekizinci soruya bakalım. Sekizinci soruda demiş ki A G C L ve A G I tuzlarının saf suyla iki ayrı kapta yüzer mililitrelik doygun çözelti hazırlanıyor. A G C L katısı denge, A G artı bir, C L eksi bir suda şeklinde. A G I da aynı şekilde yüz mililitrelik çözeltisi A G artı bir, I eksi bir denge şeklinde yazdık. Bizden ne istiyor? K Ç Ç değerini bulabilmek için en az hangilerinin bilinmesi gereklidir? Gümüş iyonlarının toplam mol sayısı. Yani bilsem hani ne kadar birincide gümüş, ikincide gümüş bilemem arkadaşlar. Şu anda tek başına bu yetmez mesela. Ee, yalnız bir gitti. E, klor iyonun mol sayısını, şimdi kloru bilsem E, bunu yani birinci tepkimede A G'yi de bulurum. Oradan derişimlerini de bulurum yüz mililitre. Ama diğer e, kaptaki A G artı bir nedir, I eksi bir bilmiyorum arkadaşlar. Sadece bir tanesini bulurum. Yani A G C L'yi bulurum bunu verirse. Yani yalnız iki de gitti arkadaşlar. Şimdi yalnız üç ile iyodu verse ikinci tepkimenin K C açısının birini bulamam. Bu da gitti arkadaşlar. O zaman ikili bir şey lazım. Mesela bir ile ikiyi verse olur mu? Gümüş iyonun mol sayısını verse, e, gümüşü verse, kloru verse. Mesela kloru verdi diyelim, X olsun. O zaman bu da X'tir. E, toplam mesela işte gümüş iyonda Y olsun. Burası da o zaman e, nedir? E, Y eksi X kadardır. O zaman bu da Y eksi X'tir. E, tamam, e, X'i ve Y'yi bildiğimize göre arkadaşlar yerine koyarız, buluruz. O zaman bir ve iki olur. E, bir ve üç olsaydı o da olurdu arkadaşlar. Bakın bir ve üç olsaydı o da olurdu. En az dediği için bir, iki, üç zaten yeter de bir ve iki en az bilinmesi gerekir bulabilmek için diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuz gelsin. Dokuzuncu sorumuz e, diyor ki yukarıdaki kapta nitrik asit çözeltisi çinko metali atıldığında tepkime gerçekleşiyor ve yanıcı bir gaz çıkıyor. Ben reaksiyonu yazayım size. Çinko artı nitrik asit. E, çinko maddesi hidrojen aktif maddedir arkadaşlar. O yüzden yerine geçer. Çinko nitrat tuzu oluşur. Çinko bileşiklerinde daima artı iki değerli kalır. Hidrojen gazı açığa çıkar. Denklem bu şekildedir. Çözelti nitrat iyon derişimi azalır mı? Nitrat iyonları hala duruyor. Nitrat iyonuna bir tepkime gerçekleşmedi arkadaşlar. Yani o yüzden nitrat iyonun derişimi başlangıçta neyse hala o kadar azalır demiş. Yanlış. Nitrat iyonuna bir reaksiyon gerçekleşmiyor. Ee, burada çinko ne yapıyor? Ee, hidrojenin yerine geçiyor sadece. Nitratta bir değişme yok. Tepkimenin türü redoks mudur? Evet. Çinko sıfırdan çinko artı ikiye yükseltgeniyor. Çözeltideki H artı iyonları, nitrik asitteki H artı iyonları hidrojen gazına indirgeniyor. O yüzden bir redokstur. E, Z N metal hidrojenden daha aktif olduğu için ne yapmıştır? Hidrojenin yerine geçmiştir diyoruz. Cevabımız da o yüzden Denizli oluyor. Onuncu sorumuz bir elektrokimyasal pil tepkimesi. Diyor ki e, yukarıdaki elektrokimyasal hücrede ikinci kaptaki Y artı iki iyon derişimi zamanla azalmaktadır. Y artı iki neden azalıyordur? Gidip çubuğa yapışıyordur. Derişim azalıyor. O zaman burası arkadaşlar katot kabı, burası anot kabı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. E, o zaman şöyle X e, ne yükseltgeniyor? X artı ikiye yükseltgeniyor. E, Y artı iki de Y katısına indirgeniyor. Pil tepkimemizi de yazmış olalım. Şöyle denge diye yazalım. Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor arkadaşlar. Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. E, tuz köprüsünde anyonlar ikinci kap. Anyonlar anota gider. Anot da birinci kaptır. Kesin yanlışı herhalde A şıkkında bulduk. Diğer şıkları da kontrol ediyorum. Y'nin yükseltgenme potansiyeli negatiftir. Şimdi yani mesela bakır olsa, cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna. Yani bunlardan biri olursa yükseltgenme potansiyeli negatif olabilir ama olm yani bunlardan biri olduğu ile ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Olabilir de olmayabilir de. Kesinlikle yanlış demeyiz. X elektronun bulunduğu bölmede yükseltgenme olur. Evet, doğru zaten. Dış çevrede elektron akışı anottan katoda doğru akacağı için X'ten Y'ye doğrudur. Doğru. Pil diyagramı X'i yükseltgemiş, çift çizgi tuz köprüsü Y'yi indirgemiş. Bunda da bir sıkıntı yok. Cevabımız evet, gerçekten de A şıkkında bulduğumuz gibi olacak.
Peki on birinci sorumuz diyor ki alkinlere su katılması tepkimeleriyle ilgili demiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. E, uç alkinlere su katıldığında keton, uç alkinlerden en küçük üyesi olan asetilene su katarsanız e, dönüşümler sonucunda en son durum yazıyorum arkadaşlar. Aldehit oluşur. Yani uç alkinlere e, sadece bu uç alkine su katarsınız aldehit oluşur. Diğerlerinde keton oluşur ama e, kesinlikle doğru diyemeyiz o zaman, bir tane istisnamız var sonuçta. E, iç alkinlere su katıldığında aldehit sınıfı bileşik oluşur. E, sadece aldehit oluşan durum budur. Diğer tüm alkinlere su katılırsa keton. Mesela şöyle deseydi, iç alkinlere su katıldığında keton olur. Bu kesin doğru olur. Ama aldehit bu da kesinlikle oluşmaz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. E, Markovnikov kuralına göre gerçekleşir. Yani evet sonuçta e, burada e, hidrojeni fazla hidrojen katacağız ama burada tabii alkinin özelliği de önemli. Mesela şu anda asetilene su kattığımız zaman Markovnikov geçerli mi? Hayır. Kimin nereye katılacağı önemli değil. Ama mesela propine su katılması, propine su katılması Markovnikov geçerlidir. O zaman yani olabilir de olmayabilir. Kesinlik sorusu olduğu için bunu da almayacağım arkadaşlar. Heteroatomlu bileşik oluşur. Heteroatomlu karbon, hidrojen dışında üçüncü bir tür atom olursa e, buna heteroatomlu bileşik denir. Karbon, hidrojen yapısında bir de oksijen olacak biliyorsunuz. E, tepkime sonucunda aldehit ya da keton oluşacak. Her halükarda karbon, hidrojen, oksijen olacak. O yüzden bu kesinlikle doğru, cevabımız yalnız dört olacak. on ikinci sorumuz şöyle, aminlerle ilgili diyor. R N H iki diye gösterebiliriz arkadaşlar aminleri. Genel gösterimi. Fonksiyonel grup olarak karbonil grubuna bağlı ortaklanmış elektron içeren azot atomu. Karbonil grubuna bağlı azot atomu içeren bileşiklere artık kazanımlarda yok ama amit deniyordu arkadaşlar. Amitler. Yani bu ifade o yüzden nedir? Ee, yanlıştır. Fonksiyonel grup karbonil grubuna bağlı, karbonil grubuna bağlı ortaklanmamış elektron içeren azot atomu içerirler. Yanlıştır arkadaşlar bu ifade. Ee, genel gösterim R N H iki'dir. Doğru. Ee, alkillenmiş amonyak bileşikleri olarak tanımlanabilir mi? Ee, evet, yani sonuçta amonyak N H üçtür. Ee, değil mi? N H üçte ne bağlıyor işte? Ee, bir tane hidrojeni alıyor mesela. Yerine radikal grup bağlıyor. Alkil bağlıyor. Alkillenmiş amonyak olarak tanımlayabiliriz. Cevabımız o yüzden iki ve üç olacak arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. On üçüncü sorumuz gelsin bakalım. Ee, aşağıdaki bileşiklerin hangisi keton değildir diyor. Bu bir aldehit. Benzaldehit. Ketonu olmayanı bulduk ilk şıktan. Ee, bu sikloheksanon keton. Bu arkadaşlar aseton keton. Bu siklopentanon keton. Bu da e, bir tarafında fenil var. Birinde e, sikloheksil var. E, fenil sikloheksil ketondur. Evet, bu da ketondur ama A şıkkında verilen bir aldehittir. Benzaldehittir. Cevap A şıkkı. Evet, bu şekilde bir A Y T denememizin de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.